Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Han Kanal, Buse Duygu ve Pamir'le beraber Bacon'ın yeni haritasını oynayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
İyiyiz.
Sen?
Bacon'ın, ben de iyiyim. Bacon'ın yeni bir haritası çıkmış ve bunu çekmeden olmaz tabii ki.
Ay
Bu ne ki?
Evet, burada pas pastırma yap
Burada ne diyor?
Bu ne tapınak mı bura ne?
Pas pastırmalı yumurta gösteriyor Samet bizde.
He.
Aynen. Nasıl yapılır?
Kimde crunch yazmıyor?
Hı hı, ben de.
Aha.
<chuckles> Alıştık artık.
Nanay. Ah, şuradan alayım.
Ay ay ay.
Şuradan sarı anahtar alayım. Şimdi ee, ben hiç bilmiyorum haritayı.
Oğlum biz de bilmiyoruz. Allah Allah. Sanki biz çalışmıyoruz.
Aa, ona göre. Bana laf etmeyin.
Herkes sadece aldığı malzemeleri söylesin birbirine ki, eee, aramızda şey olsun abi, bağlantı
Tamam.
Ben
Ben de
olsun.
turuncuya aldım anahtarı.
ben de sarı. Ben de sarı anahtar var.
Abi ben yeşil anahtarı buldum.
Tamam.
Turuncu kapıyı bulamıyorum yalnız.
Bacon şu anda geldi. Bacon şu anda sağımızda.
Evet arkadaşlar, sağ kanat.
<laughs> Bu ne?
Koş koş koş
Yeşil.
<chuckles>
koş.
Yeşil anahtar burada.
Tamam getirdim kanka.
Belki sarı oradadır. Bakalım.
Taktık. Ne çıktı abi burada?
Tahtın ne var? Ne var burada?
Abi mavi anahtar ve tahta var abi.
Aa.
Bir de diğer tarafta şey vardı.
Tamam.
Kum kazmak için kürek vardı. O kum kazma küreğinin yerini biliyorum.
Abi bu sarı anahtar. Aa. Bacon'ı gördün mü?
Duygu abla oradan çıkış yok bu arada.
Peşimde.
<chuckles> Oradan
Şşş, bırak lan kızı.
Bırak lan kızı, abileri geldi.
Oradan hiçbir yere
Şşş, bırak lan kızı.
Hayır hayırdır?
Allah tak takacak bıçağı şimdi bize.
Ha şş, tamam abi. <laughs>
Ha.
Abi bak bu sarı anahtar.
Duygu küreği al arkandan, kürek.
Ay, daha turuncuyu koyamadım ki.
Turunculuk şu an yer yok ki. Sen küreği al. Küreklik yer var.
Tamam.
Geleyim mi? Hop hop alayım aklınızı hop hop.
Oğlum bu ne biçim şey yapmış?
Aldım.
Kıyafete bak lan.
Pamir.
Bedenleş.
Kürekle vururum sana.
Pa Pamir.
Ay vurma vurma tamam gidiyorum.
Nasıl bir
Duygu aşağı doğru git. Aşağı doğru Duygu.
nasıl kıyafet lan bu böyle?
Sağa doğru mu?
Tight mı giydin?
Aynen abi spor.
Duygu oraya doğru değil.
Spordan geliyorum.
Tam tersi. Heh.
Hadi bakayım, hadi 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 arkadaşlar. Bu haritadan kaçmamız lazım. Neydi lan bu haritanın adı? Tomb Raider diye bir şey yazıyor.
Aynen mezar neydi hırsız mı?
Mezar hırsızı.
Şura eee, şurayı kazar mısınız? Benim anahtarım olacak.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Bu, bu ne yavaş bir bacon ya. Noob bacon.
Ha, Noob Bacon mı? O zaman başlayalım abi.
Oo, Bacon sinirlendi. Ve
Adam bizle takılmaya gelmiş ya.
E, seviyorum.
bir şey söyleyeceğim. Niye böyle fare kapanları bırakıyorsun?
Seviyorum.
Biz fare miyiz?
Onlar fare kapanı değil
Peki bu niye havaya? <laughs> Bu niye havaya böyle?
Ay beni öldürdü.
Ne?
Evet.
Tamam noob noob değilmiş.
Noob değilmiş oğlum.
Hı.
Niye gaza getirdin?
Birden şey yapıyor, değişiyor.
Şimdi sırada
Ağzımı burnumu kırdı.
Samet içeride bir şey var kanka, onu al da bir surprise yapalım hadi.
Ha, yok artık ne diyorsunuz? Siz neler diyorsunuz böyle?
Gör göreceksin birazdan.
Hadi bakalım. Aa, sarı anahtarı içeride içeri bıraktım.
Alayım kardeşim ben onu. Samet yanımdan uzaklaşma lütfen.
Ya, ne oldu Bacon?
İçin olsun.
Ne oldu lan Bacon? Ha? Nubi.
Ya biz böyle adamı <laughs>
Kanka şunu
İçeri değil.
Ah.
alsana.
Oradan çıkamadan ben burada hani yeniden doğacağım ya şimdi.
Kanka sen o silahı al bence. <laughs> Biz bu sinirlendi.
Şunu alsam mı? Bu daha sanki işe yarayacak gibi. Bunu gördüm de. İlk buna gidelim gel.
Silah al silah.
Hımm. Öyle mi dersiniz? Ay ay şimdi. Onu
Lan oradan da zıplanıyor mudur, mutlanıyordur, bir şey oluyordur. Bak bak bak, görüyor musun? Hadi şarj ol, şarj ol, şarj ol. Hadi.
Ya şarj olunca yine vurursun sen, kasma ya. Samet ben işe b bakıyorum kanka. Buluşuruz gene.
Tamam.
O mermi nereye gitti öyle?
Mermi değil bu, elektrikli.
<chuckles>
Ya beni de öldürdü.
O!
Beraber yürüyorduk oysaki kardeş kardeş ama.
Ama ama ben ölmem.
Kanka intikamınızı alacağım.
Heh.
Bacon'ı ş öldüreceğim.
Kanka, kanka öldür ya. İntikamımı al.
Abi ben o zaman artık uslu bir bacon oluyorum ve yardım edeceğim.
E, şimdi mi aklına geldi?
Vay, şimdi mi? Vay be. Sen makasla kestin mi Oğuz?
Yok daha kesmeye gidiyorum abi.
Tamam. Turuncu. Şey burada.
Ben bir şey yapmayacağım. Ben bakacağım. Kum ku kumda oynayacağım ben.
Oyna. Aferin.
Böyle değil. Senin cesedin nerede? Bir saniye.
Öldük ya. Hala mı şey yapacaksın? <laughs> Cesedimi öldürmeye çalışıyorsun.
Eti kemiğinden ayırayım da biraz.
Vay. Tam bacon.
Tam abi.
Efendim.
Abi ben
<laughs> Teolar ölmez.
Kafayı mı yiyorum ben?
<laughs>
<chuckles> Bir saniye halüsinasyon mu görüyorum? Ne oluyor?
Ya işte böyle.
Abi ben ben iyi değilim. Ben bir ben bir uzanayım şurada herhâlde.
<laughs> Bu ne aldın?
Kanka ne aldıysam koydum oraya. <chuckles> Samet tekrar şeyi almamız lazım kanka.
Mor anahtar var bende.
Hayda.
Abi Samet abinin
Sende mi mor anahtar?
Hı hı.
Samet abinin mezarı mezarı burada adamın.
Gel abi o zaman gel.
Adam nasıl yürüyor ya? Kafayı yiyeceğim.
Ya Bacon'ı çıldırttım Oğuz.
Kanka nasıl geldin lan gerçekten öldün sandım oğlum.
<laughs>
Aslanım benim ya.
Ya oğlum işte Teolar ölmez.
Dur lan şurada bir şey buldum. Şunu da alayım. Hadi gidelim.
Aa, mezar taşı buldun lan. Nasıl taşıyorsun?
Aynen kanka. Mez
Helal olsun be. Ulan Herkül gibi adamsın.
Taşıyoruz oğlum. Baksana tek elemde.
<laughs> Ne tek. Aha şurada.
Şunda bir şey çıkabilir Sametciğim. Bir deneyelim. Ok.
He.
Tamam güzel.
Güzel.
Rengini söyleme abi. Rengini söyleme.
He söylersen şimdi o illa bekliyor orada.
Bekliyor abi çünkü noob olduğu için peşimizde koşmak yerine beklemek onun için daha faydalı.
Ay aynen, aynen öyleyim. Ben bir noob'um, tamam mı?
Yani mesela Samet sen anne karnında dokuz ay kaldıysan Pamir abi iki buçuk yıl.
<laughs> Yedi. <laughs>
iki yaşında, iki buçuk yaşında çıkmış.
Hayda.
O kadar beklemiş yani. <chuckles> Nasıl sinirlendi? <chuckles> Bu var ya gökyüzünden inecek. Bugün bana Piggy'de yaptı ya, hatırlıyor musun?
<laughs> Var ya hem de nasıl.
Tekrar yapacak onu birazdan bana. Ama ben alıştım artık, anladın mı kanka? Hani bir şey olmuyor.
Kanka burayı niye açtık, niye var?
Abi. Aa şurada boş mezar taşı var.
Hımm.
Turuncu anahtarı buldum. Allah.
Silahınız da yok. <chuckles> Alayım aklınızı.
Bacon abi elini öpsek barışır mıyız ya? Gerçek söylüyorum. Bak şuradan öpeceğim abi ben. Muah, muah yapacağım. Ö
Bir daha bir daha bana bir daha bana noob diyecek misin?
Yok abi. Abi orada dur öpeceğim abi. Gel abi.
Gel, gel kardeşim.
Ya öpeyim abi.
<laughs> Ben kaçayım da şuradan.
Muah.
Tamam.
Oh.
Be- Bacon abim.
Kaçayım şuradan, kurtulayım.
Bacon abi.
O! Abi
Bir Baker abi hikayeni anlatır mısın? Niye kedin var senin abi?
Abi benim o kedi biz zamanında mezardan çıkarken abi kedi başımda ağlıyordu, tamam mı?
Hı.
<laughs>
Bak şu yengeci bilmiyorum lan. Hakikaten.
Dur lan ben de geleyim o zaman, dur. Sen niye onu anlatıyorsun, bana anlat.
Oğlum sen anahtarı alıp gelsene, ne yapıyorsun?
Abi çok
He he tamam. Hikayeyi
Ya hiç de
Allah'ım.
merak ettim oğlum.
Bir şey diyeceğim, bu hiç iş iş ahlakı bilmiyor ya.
Oğlum.
Ben bunu niye aldım?
Dur bence Sam- Samet burada kalsın, ben gideyim. Samet yer değiştirelim. Sürede kalmasın.
<chuckles>
<chuckles>
Kan Kanka ben gittim artık.
Gel biz
Abi şimdi Bacon abicim şöyle bir soru sormak istiyorum abi. Sizin gibi e, böyle nerede lan Bacon? Heh. A- abi fazla yanaşmasak ya. Nerede lan o? A- abi.
A
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Abi.
A, bir dakika nasıl oldu?
Abi vurdum Samet. Son bir vuruş yaptım ama.
Nasıl vurdun oğlum? Kazmayla mı vurdun?
Ka-
Bak bak nasıl yürüdüğüme bak, nasıl yürüdüğüme bak Oğuzhan abi.
Bakayım kanka. Ona <laughs> boynu bükükler.
Abi af af
Oğlum öyle yürüyemez. Yürüyemezsin öyle. Öyle bir şey yok. Vuruldun oğlum sen. Git.
A affet beni abi. Bir hata yap
Pamir, Pamir oyunda hata oldu.
<laughs>
yirmi saniye kanka bekle de öyle devam et istiyorsan. Şimdi ayıp da olmasın çocuğa.
Tamam abi.
Aynen.
yirmi saniye bek bir dakika. Tamam bir dakika bekleyeceğim bir saniye.
Oğuz açtım ben.
Kanka şeyin içinde öldüm lan ben. Şeyin içinde, tapınağın içinde. Pamir ben sayacağım kanka, hareket etme.
Heh, tamam abi.
üç dört beş altı yedi.
Niye üçten başladı bir anda?
İçimden sayıyordum birden hareket ettiğini görünce.
dokuz, on, on bir.
Almıyor.
Hayır abi bir dakika. S- s- ya Samet oradaki tapınak değil oğlum. Arkandaki tapınak. Bir dur ya. Pamir bir dur abi. Sü- Süren başlamadı. Bu çocuk yapamıyor. Noob bu.
Oo, herkes noob.
Samet abi bak arkadaki mavi anahtarla açtığımız kapı tapınağa gider misin?
Niye? Buradaki mezarlık taşını koydun mu?
Heh, tak. Tak onu. Heh, tak onu. Tak onu. Aslanım benim.
Taktım.
Al, al oradakini. Tamam. Dur Pamir yirmi saniye başlamadı bir dakika.
Dur Pamir.
<chuckles> Tamam abi. Şu anda ben burada bekliyorum.
Hadi. Ne yapacağım?
Kanka onu aldın mı? Hayır hayır arkana arkana git. Kırmızıya git. Kı- Heh, oradan gir. Bir dakika Pamir süren başlamadı abi başlatacağım.
Gidiyorum. Pamir süren başlayınca biz sana
Tamam.
Baş <laughs> biz, biz seni ararız.
söyleyeceğiz.
Al abi onu. Al. Heh, tamam şimdi şey yap. Dümdüz devam et. Pamir.
Burada...
Tam Samet önünden geçerken süreni başlatıyorum tamam mı?
Nerede? Nerede? Nerede ne yapacağım?
Tamam başladı.
Şimdi nerede?
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört.
Ne yapacağım şimdi? Onu söyle, sayma. Duygu saysın. <laughs> Bırak sen şey.
Soldan git. on üç, on iki, on bir.
Bir daha sol mu?
Evet sol. on, dokuz, sekiz, yedi, al, al, ne altı geliyordu değil mi? altı,
Altı. Bir şey
beş geliyor.
beş,
söyleyeceğim.
üç mü?
dur dur beş, beş gelmiyor beş.
Şimdi nereden?
A üç mü geliyordu ya?
Be, ne hayır lan. üç, oğlum beş önce beş.
üç Ab he.
Buradan mıydı Oğuz?
Doğru.
Aynen aynen.
He.
Kanka niye? Hayır gerinde tam tersi Samet. Ya abi bir dakika ya. Pamir gerçekten yapamıyor bu abi.
Bir dakika.
Süresi yetmedi.
Ya öldür şunu ya.
Abi şey
Ya bilmiyorum, haritayı oynamadım. Hiç oynamadım.
<chuckles>
<laughs>
Of ya. Tam kaçıyordum. Gri anahtarı almıştım.
Kanka kaçtığını hissettiysen kaçmışsındır.
Tamam hadi bir daha oynayalım o zaman ya. Bu sefer kaçmak istiyorum ya.
Allah seni.
Ya zaten Duygu en başta öldü.
Bak bu son şansın ha.
Hiçbir faydası olmadı.
Benim mi?
Hayır, Duygu'nun. Duygu ne yaptı?
Ne yapayım, öldürdü.
Köşe
on saniye sonra Duygu sesi yok. <laughs> Duygu'nun sesi yok.
Ya bot koyalım abi kaçmak istiyorsak.
Bak.
Hadi bot koyalım.
Tamam hadi bot koyalım.
Tamam.
Hadi bot koyalım. Hadi hep birlikte kaçalım tamam mı? Ama kesin öleceğiz.
Hadi.
Kardeşlik. Aynen şimdi hepimiz dizilip.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi daha da zorlaştı.
Hayır zorlaşmadı abi.
<laughs>
Abi
Kanka buna laf da geçiremiyoruz.
<chuckles>
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı bir şekilde herkes hemen her şeyi alıyor tamam birbirine info veriyor. Herkes haritaya dağılsın abi.
Tamam.
Tamam.
Biri kalenin önüne gitsin, diğeri e, sarmaşıklı yere gitsin abi. Çabuk dağılın abi. Bak şurada yeşil anahtar var.
Ben,
Alın hemen. Pamir abi şunu al abi sen. Biliyorsun.
ben çekici aldım.
Tamam.
Tamam biliyorum.
Ha, siz ikiniz abi oraya gidin hemen. İkiniz oraya gidin abi hemen.
Hadi hadi gel Pamir.
Duygu bir şey bulursan info ver. Ben de hemen s- şeye gidiyorum.
Tamam.
Pamir'in bıçağına bak lan.
Samet abi sen Bilet
Abi yanlış yerden gidiyorsunuz. Benim olduğum yerden gelecektiniz. Her neyse.
Olsun, yolu uzattık.
Yollar birleşmiyor mu?
Herhalde yolu uzattık değil mi Oğuz?
Eee, sıkıntı yok.
Biz.
Evet uzattınız ama sıkıntı yok. Ah Bacon
Bacon
Yeşil kapı
çıktı.
geldi.
burada.
Geçin abi hemen. Haritayı büyütmezsek çünkü Bacon bize hamam yapacak.
Ham ham.
Abi çabuk sağ tarafa doğru geç. Sa- Samet sen sağa geç abi. Kır orayı. Pamir abi küreği al.
Okey.
Şimdi geri gitmeyin abi. Herkes birlikte koordine hareket edelim. Ben buranın kapısını açtım.
Benim gitmem lazım.
Tamam.
Abi Bacon geliyor, ben bu
Tamam abi Bacon'ı burada bir oyalayın. Pamir geçsin abi.
Gel Pamir.
Pamir'i takip ediyor abi Bacon. Tamam çok güzel.
Virajı aldık da.
Pamir kanka çıkış olmayan bir yere girme. Özellikle sol tarafa girme, öldürür orada seni, tamam mı? Dümdüz devam et.
Tamam.
Düm, dümdüz devam et Pamir. Heh, harikasın abi. Kürekle aç abi orayı. Samet anahtarı alsın. Sen Bacon'ı devam ettir takip ettirmeye. Ulan nasıl yönetiyorum herkesi ya? Beynim yanacak.
Herkesi bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya?
Samet şu sağdakini al kanka hemen. Taşı al abi.
Abi takıldım. Heh, ölmedim ama. Abi mavi anahtarı da alsanıza, ben şuradan geçeyim.
Harikasın abi. Tamam. Tamam biz alacağız abi. Du- Duygu.
Efendim.
Mavi anahtarı alma ihtimalin var mı?
Duygu geliyor.
Bir dakika geleceğim.
Tamam ben alıyorum ya, ben alıyorum.
Yok yok biz alırız.
Anam Bacon geliyor arkamda.
Ya kim gelecekti?
Tamam biri oyalasın Bacon abi.
Bakan mı gelecek?
Kaçmamızın tek fırsatı bu.
Bakan geliyor bakan. Bakanım bakanım.
Tamam ben oyalıyorum.
Süper.
Bende mezar taşı var. Pamir'de.
Tamam abi. Bende kırmızı anahtar var.
Pamir.
Pamir'de şey var. E, mavi anahtar.
Mavi.
Ben Pamir'i takip ediyorum. Pamir.
Burası şey, oyuncak koyduğumuz yermiş. Bir emin olmak istedim de.
Aynen. Hadi hadi. <laughs> Bir an yanlış gitti.
Yok ya, tek bildiğim yer orası zaten, çıkışı olmayan tek yer.
Makası aldım abi ben. Sarmaşıkları kesmeye gidiyorum.
Tamam, ben de mezar taşını koyacağım.
Allah bu arkamda ya, çok korkuyorum.
Kanka taşın içinden çıkan şeyi e, diğer tapınağa, kırmızı tapınağa kullanacaksın diye hatırlıyorum.
Hı hı, evet.
Duygu, Duygu nerede ya? Duygu'yu göremiyorum.
Oyalıyorum. Arkamda iki saattir parkta döndürüyorum.
Süper Duygu. O parktaysan sıkıntı yok. Biz seni biz biz seni çıkartacağız, tamam mı?
Hadi inşallah ölmezsem şu an.
Teddy'yi aldım.
Çok tehlikeli bir durumdayım.
Sam Samet ben de abi yarış arabasını alacağım. Aldım abi. Kalede buluşalım Samet hemen.
Duygu abla sen neredesin? Bir yardıma geleyim sana.
Şu an bence hiç gelme, ölürsün.
Yok yok, ben eminim ben.
Kanka sağdan soldan soldan gel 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 kanka gel gel.
Kanka gel bu oyuncaklarla oynayak.
Parktayım ben.
Ben ölümü göze aldım.
Hın hın. Hın hın.
<laughs> Bak bende ayı var.
Arabayla sana vuruyorum.
<laughs> Bende ayı var.
O bende de bak benim amcam getirdi bunu Almanya'dan.
Aha! Tamam, tamam Duygu
Vay.
Ay öldüremedim.
Duygu abla kolay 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 gelsin Duygu abla, ben gidiyorum.
<chuckles>
T diyor bak, takım elbiseli oyuncunun T'si bu. Tam tersiymiş.
Kendimi alamaz mıyım şunu
Dur
Al abi şu
ya?
ben al.
anahtarı. Hadi daha demin çıkamadığın yerden artık çıkalım.
Abi.
Arkadaşlar çıkışa yönelin.
Ha, ben.
Tamam ben aldım sana Duygu abla bunu.
Kaptanınız konuşuyor, çıkışa yönelin.
Aa.
Eee, çıkışa yönelirseniz, eee, bir an önce ayrılacağız. Uçağı kaldırıyor musunuz Samet Bey?
Geliyorum inşallah.
Tabii ki tabii ki efendim.
Pamir onunla bir kere daha vuramıyor musun?
Şarj olmasını bekliyorum.
<chuckles>
Aha, burası neymiş? Burası burası ne?
<gasps> Dur ben almaya çalışsam.
Yok yok, tamam tamam, koş koş.
Koş.
Bana para ver bana.
Kanka bunların peşinde hemen aç istiyorsan kaçmamız gerekebilir. A aman çıkma.
<chuckles> Getiriyoruz bak.
Tamam.
Duygu, seninle mezarlıkta buluşalım. Bak sana oyuncak araba ver getirdim al.
Ay teşekkür ederim.
Aldı lan. Rica ederim. Pamir nerede?
Ben abi Bacon'la bir hırsız polis oynuyorum.
Pamir yapma bunu
Ko
Öl öldün mü Pamir?
Pamir.
Buraya doğru gelsene.
Pamir'i bırakamayız.
Tamamdır, bu dakikadan sonrası.
Hadi bırakalım Pamir'i, gel.
<chuckles> Hiç
<laughs>
Hadi koşun.
önemsemiyorlar.
Dur dur dur. Herkes buradan aynı anda çıkacak. Bu
Tamam.
La
bir ekip işi.
Sağ ayakla mı?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kapı kapıdan kapıdan sığmayız oğlum.
Bambaşka bir. Hayır bambaşka. Çıkmayın.
Kapıdan sığmayız.
Oğlum bak hepimiz aynı anda.
Ya abi durun ya bir dur. Ben hepinizi hepinizi anlıyorum canım abim.
Dur.
<unintelligible>
İttirme lan.
Pamir kardeşim artık geliyorsan gel yoksa şurada senin mezarını yapalım yani.
Heh. Hadi.
Öyle ra öyle denmez bu arada o arkadaşlar.
Hadi sen de gel Pamir sıraya.
Hadi hadi görüşürüz.
<chuckles> Çocuk.
Anam gitti.
Ya işte bak kalleşlik ya. Hadi gidelim ya. We show...
Hadi gidelim ya.
Diyor ki buradan gideceksin diyor.
Sonra Allah!
Hadi bakalım. Ben yeni haritasını beğendim bu arada. Güzel olmuş.
Aynen, geniş ve hani eğlenceli olmuş.
Aynen. Evet arkadaşlar, sizler de beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.